Bismillahirrahmanirrahim. Fihrist Risalesi'ne devam ediyoruz. Kaldığımız yer yirmi üçüncü Lem'a. otuz birinci mektubun yirmi üçüncü leması olan Tabiat Risalesidir. Tabiattan gelen fikri küfriyi, küfür inkar fikrini dirilmeyecek bir surette öldüren ve küfrün temel taşını zir zeber eden, yerle bir eden ve çok çirkin ve müstekre ve gayrimakul, akıl dışı, mudıl efkarı, saptırıcı, dalalete götürücü fikirleri insaflı kafilelerden tart edip çıkaran, kovup çıkaran ve saadet-i ebediyenin o hakikatli yollarını pek ehemmiyetli, çok şirin ve gayet zevkli bir surette açarak delilleriyle, bürhanlarıyla ispat eden ve müellifine, yazarına ebedi rahmet okunmasına vesile olan âli, yüksek, gayet kıymettar, kıymetli bir risaledir. Bu risale, Kâlet rusuluhum efillâhi şekkün fatırıs semâvâti vel ard. Peygamberleri onlara gökleri ve yeri yoktan var eden Allah hakkında şüphe olur mu dedi. İbrahim Suresi on. Ayet-i kerimesinin bir tefsir vazıhı olup, açık, vazıh bir tefsiri olup, Cenab-ı Hak hakkında şek, şüphe olamaz ve olmamalı demekle vücut ve vahdaniyet ilahiyeyi, Allah'ın varlığını ve birliğini bedahet derecesinde çok açık bir şekilde gösterir. Şu sırrı izahtan evvel bir ihtar ile bin üç yüz otuz sekiz senesinde bin dokuz yüz yirmi iki Orduyu İslam'ın, İslam ordusunun Yunan'a galebesinden neşe alan, zafer kazanılmış Yunan'a karşı neşe alan ehli imanın kuvvetli efkârı içine, ehli imanın kuvvetli fikirleri içine gayet müthiş bir zındıka fikri, dinsizlik, inkar fikri girmek üzereyken o zındıka mefkûresinin, o dinsizlik fikrinin başını dağıtmak gayesiyle Ankara'da Arapça olarak tab edilmiş olan, basılmış olan bu risalenin sonra aynen Türkçe'ye tercüme edildiğini hatırlatır. Mukaddime, giriş, başlangıç, insanların ağzından çıkan ve dinsizliği işmam eden, hissettiren, o kokuyu veren ve ehli imanın bilmeyerek istimal ettikleri, kullandıkları kelimelerin en mühimlerinden üç tanesini beyan eder. Birinci kelime evcedetül esbab, yani esbab-ı alem icat ediyor, sebepler icat ediyor. Her netice bir sebeple yaratılıyor ve bunu sebebe mal ediyor. Farkında olmadan çoğu. İkinci kelime teşekküle bir nefsihi, yani kendi kendine oluyor. Üçüncü kelime iktizatü't tabiat, yani tabiat iktiza edip yapıyor.
Bu üç dehşetli kelimelerin la akal en azından doksan muhalatı, imkansızlığı tazammun eden üçer muhalden dokuz muhal ile açtıkları üç yolu tamamen kapayarak, yani bu üç yolda e, muhallerle, imkansızlıklarla dolu. Bu üç yolu tamamen kapayarak dördüncü yol olan tarik vahdaniyet ile, Allah'ın birliği yoluyla bil cümle mevcudat, bütün varlıklar bir Kadir-i Zülcelal'in kudretiyle vücut bulduğunu hakiki ve letafetli temsilleriyle ispat eder. Birinci kelime evcedetül esbab, yani teşkili eşya, eşyanın teşkili, esbab alemin, alemdeki sebeplerin içtimaıyla, toplanmasıyla, bir araya gelmesiyle vücut bulmasının pek çok muhalatından, imkansızlığından üç tanesini zikreder. Birincisi, herhangi bir zihayatın, canlının icadı, vahid-i ehade, bir olan Allah'a verilmeyip, esbaptan, sebeplerden talep edilse, istense, bir eczane-i kübrada mevcut kavanozların içindeki maddelerin garip bir tesadüf eseri veya esen rüzgarların kavanozları çarpıp devirerek içindeki maddelerin akması ve bir yere toplanması temsiliyle gösterilen vücudu eşyayı esbaba vermek itikadının hadsiz muhaliyetini beyan eder. Bunun detayı Risale'nin aslında. İkinci muhal, ikinci imkansızlık, mevcudattan bir sineğin inşası vacib-ül vücuda verilmeyip, varlığı kesin olan Allah'a verilmeyip, esbab-ı alem yapıyor denilse, bir tek sinek, alemde sebepler bu sineği yapıyor denilse, kainatın ekserisiyle alakadar olan bu sineğin her bir zerresini gözüne, kulağına, kalbine ve cesedine yerleştirmek için erkan alemi, alemin bütün esas elementlerini, unsurlarını, rükünlerini ve anasır ve tabayı usta gibi o sineğin hem zahirinde hem batınında, sineğin hem dışı görünüşünde hem de içinde çalıştırmak lazım geliyor. Bu muhal sofestaileri dahi eblehane meslekleri içinde utandırıyor. Allah'ı kabul etmemek için kainatı da kendisini de inkar eden anlayış sofestai. Onları bile o ahmakça meslekleri içinde utandırıyor. Üçüncü muhal, bir vahidin vahdeti varsa elbette bir elden sudur ettiği kaidesiyle bir şeyin birliği varsa bir, o bir elden sudur eder kaidesiyle şu mükemmel intizam ve şu hassas mizan ve şu cami hayata mazhar olan bir mevcut eğer vahid-i ehadin bir masnu'u kabul edilmezse Eğer tek bir yaratıcının sanatı olarak kabul edilmezse, camit, cansız, cahil, kör, sağır, şuursuz, karma karışık hadsiz esbabın karıştırıcı elleri arasında inşa edildiği ve nihayetsiz imkanat yolları içinde gayet mükemmel ve nihayet hassas ve cami bir hayata malik olarak sonsuz imkanlar var, ihtimaller var. Onlar içerisinde en mükemmel tarzda yaratılması <clears throat> ve çok hassas ve birçok özellikleri içinde toplayan bir hayata malik olarak vücudu kabul edilse, yüzler muhali birden kabul etmek imkansızlığını ve eşekleri dahi eşeklikleri içinde güldürecek derecede akıldan uzaklığını gösterir. Bu mükemmel intizam öyle cansız, cahil, kör, sağır, şuursuz, karma karışık sebeplerin eseri olamaz. İkinci kelime teşekküle bi nefsihi, yani kendi kendine teşekkül ediyor, oluyor. Şu muhalin batıl olduğunu gösteren çok muhalatlardan üç muhali numune olarak zikrediyor. Birincisi, her mevcut basit bir madde olmadığı gibi camit ve tagayyürsüz dahi olmadığından her varlık son derece sanatlı, mükemmel ve sürekli değişiyor, canlı ve hem de zerrelerden teşekkül ettirilmiş gayet acip bir makine ve gayet harika bir saray olmakla beraber her bir varlık zerrelerden, atomlardan teşekkül ettirilmiş gayet acip bir makine ve gayet harika bir saray olmakla beraber zahiri ve batıni duygularla mücehhez bulunduğundan hem dışa bakan hem içe bakan duygularla teçhiz edildiğinden kainatla alakası vardır. İşte her, her bir mevcut Halik-i külli şeye isnat edilmeyip, her şeyi yaratan Allah'a bağlanmayıp, dayandırılmayıp, kendi kendine teşekkül ediyor denilse, o vakit her bir mevcudun, her bir zerresine bir eflatuna bedel binler eflatun kadar ilim ve şuur vermek gibi hurafecilik ve divaneliğin en büyüklerinin ortasına düştüğünü beyan edip ispat eder. Her bir zerre, her bir atom muazzam bir düzen içerisinde yerleştirilmiş, istihdam edilmiş. Eğer bu Allah'a verilmezse her birine binler eflatun kadar ilim ve şuur vermek gerekir. Bu da hurafecilik ve divaneliğin en büyüklerinden biri. İkincisi, her bir mevcut bilhassa ferdi insan, her bir insan ferdi, birbiri içinde yerleştirilmiş binler kubbeli bir saray.
ve her bir kubbesi binler zerratın, zerrelerin, atomların baş başa vermesiyle teşekkül etmiş, acayip nakışlı, garip bir sanatı harika olduğu halde bu masnuat bir sani vahidin eseri sanatı değildir. Kendi kendine teşekkül ediyor denilse, hadsiz ve hudut altına alınmayan zerrat-ı vücudiye adedince, sonsuz vücuttaki zerreler, atomlar adedince muhaller ortaya çıkar ki, bu mefkure sahiplerini cehlin, cehaletin en müntehasında, en ileri mertebesinde oturtarak echeliyetle, en cahil bir durumla teçhil eder. Üçüncü muhal, Sani Zülcelal'in icadı olan her bir masnu, kalemi kaderi ezeliğinin bir mektubu olmazsa, Cenab-ı Hakk'ın ezeli kader kaleminin bir mektubu olmazsa, esbab alem icat ediyor denilse, o vakit o esbab, o sebepler evvela o masnuun bedenindeki hücrelerden tut, milyarlarca, trilyonlarca hücre var, binler mürekkebat adedince, terkipler adedince tabiat kalıpları, demir kalemleri ve harfleri ve hatta bu demir harfleri ve kalemleri ve kalıpları dökmek için birçok fabrikalar ve bu fabrikaların inşası için keza fabrikaların vücudu lazım gelir. O zerrelerin bir araya gelmesiyle ortaya çıkan dokular, organlar, bunların her birinin kalıpları lazım. O kalıpları dökmek için fabrikalar lazım. O fabrikaları inşa etmek için de fabrikalar lazım. Ve hakeza bu teselsül silsile halinde, zincir halinde gittikçe gidecek. Bu namütenahi muhalleri, muhalatı, sonsuz imkansızlıkları intac eden, netice veren bu fikri kabul edenler, bu hakikatten yedikleri silleden ayrılıp bu fikirlerinden vazgeçmelidirler der. Evet, bu ikinci şıkkı da üç muhalle iptal etmiş oldu ve imkansızlığını ispat etmiş oldu. Üçüncü kelimeden, yani tabiat iktizaat yaptı kısmından haftaya bir sonraki dersimizde inşallah devam edelim. El Fatiha.